Son günlerde görevini kötüye kullanan cerrahlar gündemde efendim. Ameliyat edeceği hastalardan bıçak parası adı altında ücret talep eden doktorlar mercek altına alındı. Son olarak Konya'da bir hasta bağırsak ameliyatı olmak için doktoruyla açık açık pazarlığa girişti. Lazer cihazını öne süren doktor yirmi bin lira talep etti. on yedi binde anlaşma sağlandı. Neyse ki skandalın açığa çıkmasıyla o doktor tutuklandı. Peki böyle bir durumla karşılaşırsak ne yapmalıyız? İşte yanıtı.
Sizden de mi istediler?
Evet.
Ne kadar istediler?
yirmi bin.
Hekim burada Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz elli yedinci maddesinde düzenlenen görevi kötüye kullanma suçunu işlemiştir.
Ağrıdan kıvranan hastaya ameliyat dendi. Ancak tam bıçak altına yatmaya hazırlanırken hayatının şokunu yaşadı.
yirmi yedi Haziran'da ağrı şikayetiyle hastaneye gitmişti. Doktorun ameliyat demesiyle de ameliyat süreci başladı. Ancak aradan geçen üç gün sonra doktordan bir kötü haber geldi. Doktor ameliyatta kullanacağı lazer için tam yirmi bin lira para istedi.
Hasta ve doktor pazarlığa tutuştu. Doktor on yedi bin liraya ameliyatı yapmayı kabul etti. Devreye polis girince skandal patladı.
Verir miydiniz o parayı?
Vermem. Niye vereyim ki? Vermem. Şikayet ederdi.
Ardından o kişi ameliyatın oldu. Hasta yakınları parayı vezneye yatırmak isteyince ortalık karıştı.
Bıçağın altındasın. Can mı mal mı? Ben canı tercih ederim yani. Ama sonradan da şikayetçi olurdum yani. Canı kurtardıktan sonra.
Görevini kötüye kullanan cerrah suçüstü yakalandı. Gözaltına alındı, sonra da tutuklandı.
Hekim burada Türk Ceza Kanunu'nun iki yüz elli yedinci maddesinde düzenlenen görevi kötüye kullanma suçunu işlemiştir. Zira kamu görevlisi olmanın vermiş olduğu kolaylık ile kendisine maddi bir menfaat sağlayan hekim üç aydan bir yıla hapis cezasıyla cezalandırılmak durumunda kalacaktır.
Peki canı için paradan vazgeçmeyi göze alan yüzlerce hasta böyle bir durumla karşılaştığı takdirde ne yapmalı?
O parayı verirdim mi diyorsun?
Verirdim çok acil ise.
Ameliyat için bıçak parası ya da lazer parası adı altında para talep eden doktorlara kesinlikle ödeme yapılmaması gerekiyor. Elden ödeme yapılmaması gerektiği gibi havale gibi yöntemlerde de açıklama kısmına bağış tarzı şeylerin yazılmaması konusunda uzmanlar uyarıyor.
Vatandaşlarımız böyle bir durumla karşı karşıya kalırsa derhal hekimini değiştirmeli, başka bir hekimle tedavisine devam etmeli ve para talebinde bulunan hekim hakkında ilgili Cumhuriyet Başsavcılığına suç duyurusunda bulunmalı.